Hacı. Oyna. Oyna oraya hemen. Aga güzel.
Bak biri de burada.
Nerede?
Burada.
Nerede?
Sin içinde.
Göremedim. Aha. Lan! Lan öldüm! Lan bitirme! Ananı avradını.
Oğlum. <laughs> Oğlum nasıl öldün lan?
Nasıl bir şey oldu, az kalsın ölüyordum lan.
<laughs>
Dedim atlayayım vurayım, adam yere yatmış.
Allah Allah Allah.
Çalışıyordu. 31 kişi kaldı bu arada arkadaşlar.
Ne kadar komik.
Bak.
Ha, zıplıyor mu? Dur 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 dur.
Bilmiyorum.
Lan. Al al koş al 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 kardeşim.
Dur gel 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 gel.
Naruto sesi kapat. Gel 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 gel. Gel kardeşim. Al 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 al. Lan bilme. Al sana bunları. Al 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 al. Ye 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 ye.
Ye ye.
Mik var mı?
Ye ye. Ne boğazıda kalsın.
Lan kaçıyor kaçıyor.
Kim?
Vantilatöre binecek. Güzel maçtı. Grafit Prank işte moduydu yani, güzel moddu, beğendik.
Ney?
Neyse Naruto niye uzatıyorsun?
Uzatmasana hanımefendi.
İşte aşağıda daydı.
Ha gördüm.
Aha. Çen, Çen ne kadar çatlısın Çen.
Mini minnaktır o ama yanağı da baldır ponçiş
Lan vur vur.
Aa!
minnacık bir ballışkoş ama dudağı
Lan.
Lan gördü gördü vur öleceksin.
da baldan tatlışkoş mini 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 minnak.
<laughs> Helal.
<laughs> Çok iyi, iyi, iyi.
Nasılsın? İyi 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 iyi. İyi misin? İyiyim. Sen? Yeah. Hey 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 hey. İyi iyi iyi.
Çıkayım.
İnşallah 31'dir ya.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil. Hasbunallahu vel yevmil vekil.
Bende o kadar kill yoktu ya.
Dur dur dur. 31 olmazsa Naruto bottur. Hadi.
Oğlum bana ne sen sana kill.
Yo botsun.
<laughs>
Can yok, can yok, can yok.
Oğlum ben neredeyim?
Lan!
Ya.
Adam sizi vuracak diye benim vurdu.
Arkada.
Fuck, her yerden gelecekler.
Abi.
Oho!
Alo.
Abi nasıl bir map ya?
Yeiso çatıya gitmiş ya.
Alo. Silah
Lan bitir bitir. Ne bağırıyorsun lan?
Bağırma lan milletin içinde.
Mal mısın abi ya? Nasıl
Silah oğlum o ne?
Of çok iyi ya.
Oradan tamam.
Arkada var.
Arkada var mı?
Arkaya bir tane.
Ya nereden buluyorsun bunları?
Öleceğim yani, ne gerek var?
Oy.
Ne oldu Naruto?
Öleceksin yani, ne gerek var oy.
Naruto ne sandın Naruto?
<laughs>
Bak vururum bir tane tokat.
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Arkadaşlar bir de bu haritada arada kalma olasılığınız Kör ol. Kör.
Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Sasuke. Naruto iyiliğim kırıldı. Bir yelek be Naruto.
Gerek iki var.
Dilenci değilim ya. Vallahi.
Abicim yanlış anlama, dilenci değilim.
Güzel de. Naruto bir bok yok bende.
Sasuke baksana bana.
Kullandığın kelimelere bak. Hiç yakışıyor mu ağzına?
Bir ara bir video bak vardı ya. Hani şelaleyi gösteriyordu ya.
Ne?
O nasıl bir videoydu lan?
Ne videosu?
Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Ha, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz.
Oha! Oha, vurdum adamı.
Hangi adam lan?
Lan çok uzak.
Ama.